Sosyal medyanın gündeminde okulların yüz yüze açılması var. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tweetinde "Kavuşuyoruz. Yarın itibariyle ilkokul öğrencilerimiz, 7 Haziran pazartesinden itibaren ise ortaokul ve lise öğrencilerimiz için haftada 2 gün yüz yüze eğitime başlıyoruz" şeklinde basın açıklaması geldi. Şimdi sizlere onu okuyacağım. Ülkemiz genelinde Covid-19 salgın tedbirleri çerçevesindeki kademeli normalleşme kapsamında 1 Haziran Salı gününden itibaren tüm ilkokullarda ve okul bünyesindeki ana sınıflarında haftada 2 gün yüz yüze eğitime başlanacaktır. Diğer okul öncesi eğitim kurumları mevcut durumlarda olduğu gibi tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime devam edecektir. 7 Haziran Pazartesi günü ise tüm ortaokul ve liselerimiz haftada 2 gün yüz yüze eğitime geçecektir. Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki okullarımız da yüz yüze eğitime 1 Haziran Salı günden itibaren haftanın 5 günü tam zamanlı olarak başlayacaktır. Okullarımızdaki yüz yüze eğitimlerin katılım isteğe bağlı olup eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme kontrol kılavuzundaki koşullar doğrultusunda gerçekleşecektir. 2020-21 eğitim öğretim yılı 2 Temmuz Cuma günü sona erecektir. Kamuoyunun bilgisine saygılarımla sunarım. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.